Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim Barbie bebeklerime bakacağız. Bu sefer cici kuş da olsun diye getirdik onu buraya. Bunu nereden aldığımızı söyleyeyim. Bunu biz dayımın oradaki, yani biz dayıma gitmiştik bir kere. Orada bir şoka gitmiştik sonra. Biz bebek bulmuştuk. Annem de bana almıştı. Şöyle maya gibi olabiliyor. Eteği çıkabiliyorsunuz. O da yavruluk. Arkadaşlar size çok komik bir şey göstereceğim, söyleyeceğim. Cici kuş yemeğin içine girip eşeleniyor. Biz de bunu aldık, artık eşelenmiyor. Şöyle. Burada deniz kızı kıyafeti var. İsterseniz ben bir, bir şey bulalım. Ona koyarız. O zaman kıyafetleri buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle deniz kızı kostümü. Yirmi. Şu an ayağım bir şey battı. Bunun da kopmuş kuyruğu. Arkadaşlar kirpiğe bakın. Şimdi ben bunu takmaya çalışacağım. Takamazsam da dış sese vereceğim. Dış ses tak şunu. Tamam, takamayacağım. Takamıyorum işte. Siz onu kenara koyuyorum. Şöyle bir Barbie var. Bunun da gibi mayosu var gibi görünüyor. O yüzden bunu da buna koyacağım. Çıplak bir Barbie var. Böyle. Arkadaşlar buna benzer bir sürü Barbie var şu an burada. Şu an burada çok. Arkadaşlar ben bunu ilk defa görüyorum. Şu ayağında lastik var. Ayakları yumuşacık aşırı. Ayağın altında delikler var be arkadaşlar. Bu da çıplak olduğu için bunun yanına koyuyoruz. Arkadaşlar burada çok tatlı bir etek var. Bu da laylon tipi. Ya, laylondan yapmışlar. Burada e, iki tane McDonald's'tan aldığımız oyuncaklar var. Şöyle. Evet. Bu da bu da ablam bana Barbie bebeklerimi örmüştü partide. Şöyle aldım elime bunları. Şimdi bir tane daha McDonald's'tan aldığımız bir oyuncak buldum. Üçünü McDonald's'tan aldık dediğim. Arkadaşlar bunu da McDonald's'tan aldık. Şu dördünü. Bakalım acaba şimdi daha çok çıkacak. Liloya'nın kıyafeti çıktı. Ona kıyafetleri koyalım.
Burada çok tatlı güzel bir Barbie var. Alnında da hamur var. Herhalde oraya ben maske yapmışım. Bacağı katlanıyor, böyle yapabiliyorsunuz. İşte kalkıyor. Böyle tam güzel bir Barbie. Çok uzun saçları var. Saçında da yara bandı varmış. Buraya Barbie'mizi koyuyoruz. Şu an arıyorum. Arkadaşlar e, şunu alalım. Bu daha iyi olur. Yine McDonald's'tan çıkan bir oyuncak buldum veteriner. Sonra tanıtırız. Burada ikiz olan, aynı olan bir var, Chelsea'ler var. Buraya koyalım. Burada bir tane de kocaman kafası var. Minicik vücudu olan bir Chelsea var. Burada kay kafalı bir şey var. Ona attım gitsin. Şöyle böyle bir tatlış var. Şimdi bakalım arkadaşlar şu. Chelsea'ye bakar mısın? Cadaloz gibi Cicikuş'a bakın, ters takla atıyor. Burada Ken'in kıyafeti var. Burada çok tatlı peluş bir bebek var. Bu da yine ters takla attı bu sefer. Arkadaşlar kuş da yavru da bir aylık. Evet, çok güzel bir şey geliyor. Bir tane küvet geldi. Çok güzel. Bunu mayalı bebeğimizi koyalım. Çünkü mayalı sayıyoruz. Arkadaşlar şu saç kurutma makinelerine bakın, aynı. Merhaba. Ne diyorlar? Böyle çok tatlış bağlı var. Burada ayakları olmayan bir bebeğimiz var. Şöyle güzel pembe saçları olan yumuşacık. Çok güzel kolları bürken uhu uhu diye bir bebek var. Hmm. Arkadaşlar bunu İstanbul'da bir, bir şey almıştık. Onun oyuncağı. Arkadaşlar bunda niye bant var diyorsanız Benim kırdı. Şu an arıyorum arkadaşlar. Burada bir şort var kocaman. Yani bir pantolon var. Ayna. Tarak var. Klozet var. Burada çok tatlı bir bebek var. Bu da McDonald's'tan aldık tabii. Arkadaşlar bunun adını ben çok unuttum. Unuttum dedim ama çok tatlı bir bebek. Ay, altında şalvar var. Yemiyoruz. Güzeller güzel bir bebek bulduk ama saçları iğrenç. Ben olsaydım bunu çıkarıp şu güzeller güzeli bebeğimize gelir. Arkadaşlar bunu da babamın eski iş yerinden almıştık ama babamlar başka yere taşındı. Çok güzel. Elbiseye bakın arkadaşlar. Ne yapıyorum? Burada çok güzel bir tarak var. Şöyle yapabiliyorum. Şurada güzel bir çanta var. İçinde de sapı var. Şurada tatlış bir çiçek var. Şimdi oyuncaklarımın arasına koyacağım. Bu da tatlı bir doktor seti. Bu da minik olduğu için bunları koyuyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Yine aynı geldi. Arkadaşlar anlamadım. İki tane geldi. Bir tane annemin ördüğü bir kıyafet. Burada bir sabun var ya da parfüm. Evet. Bu ne ya? Bunu anlamadım. Herhalde bu... Ha, pantolon şalvar. Yemiyorum, özür dilerim. Şöyle bir şey var, lamba. Bunun halısını bulduk biz daha demin. Arkadaşlar çok tatlış bir şeyimiz var. Yazık gözleri kopmuş. Bay bay arkadaşlar, bu kadardı.